Selamünaleyküm arkadaşlar. Melek borum o kadar güzel açmış ki size Kandıra'dan mis gibi kokular göndermek istedim. Çok güzel kokuyor. Şunun eteklerine bakın arkadaşlar. Tabii söğütten buradan geçebilirsem. Etrafında dolanmak bile bayağı bir mesele maşallah. 41 kere. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir ağaç. Ve bu Mart ayında Nisan'a doğru çıkmaya başlıyor. Bir yılda bu kadar oluyor arkadaşlar. Bir yazda, bir yılda değil. Bir yılda bu kadar büyüyor. Bu kadar güzel bir bitki. Mis gibi kokuyor. Akşamüstü her taraf. Gerçi 2-3 tanesi bile açsa kokutmaya yetiyor. Sadece etrafında dolanıyorum. Her tarafını birden alamıyorum arkadaşlar. Bu merdivenin kenarındaki merdiven yıkandıkça, suyu yedikçe bu kadar böyle gelişti. Öbürküler bu kadar büyük olmuyor. Demek ki suyu çok seviyor. Öbürküleri bu kadar sulamıyoruz tabii. Bahçe sulandıkça sulanıyorlar. Emin olun çıplak gözle çok daha güzel. Çok daha çekici.
Altına masa kur. Otur. At masayı, koy sandalyelere, otur. Böyle arkadaşlar. Bir güzellik de burada var. Ama bu onun kadar olamıyor. Bakın bunun üstünden de görünüyor. Şöyle yukarı çıkayım. Uzaktan alayım. Bu köye İzmit'ten ilk geldiğim zamanlar bunu bana Mersin'den Almira diye bir arkadaşım göndermişti çeliklerini. Buralarda yoktu arkadaşlar. 2013 yılından falan bahsediyorum. Ben 2015'te galiba geldim bu köye. Hiç kimse de yoktu. İlk defa gördüler bende. O kış herkes isteyince hiç unutmuyorum, liste yapmıştım. 47 kişiye bunu, kar yağacağı zaman ölüyor ya. Kırağı vurunca bunu. Bu gidiyor. 47 tane çelik yapıp o kış yoğurt kovalarında çimlendirdim. Bütün köye dağıttım arkadaşlar. Daha benimki hiç tohum vermedi. Tohumdan üretmedim. Görmedim de tohumunu. Hiç vermedi çünkü. Ama çelikten her yıl illa bir iki tane üretiyorum. Birine veriyorum, ekiyorum. Bir şeyler oluyor. Bu yılda iki tane sarı, bir tane pembe ektim. Kendi bahçeme ekmeyi düşünüyorum onları da. Bilmiyorum, nasip. Çok sevdiğim biri olursa yine her şey değişebilir tabii. Bahçesi olan da biliyorsunuz her an her şey değişebiliyor. Öyle arkadaşlar. Böyle küçük bir video olsun. Konumuz Burugmansia olsun. Üretimini söyledim. Kıştan korkuyor. Soğuklara dayanıklı değil. Ama tamamen gitmiyor. Köklerinden yeniden çıkıyor. Güzel bir akşam geçirin arkadaşlar. Mis kokulu günleriniz, geceleriniz olsun. İnanın bu çiçeği kokladınız mı parfüm bile aramazsınız. O kadar yoğun, her yere yetiyor kokusu. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Selamlar olsun.